Bizi Kürtlerle karşı karşıya getirmeyin. Bu kadar üstenci, bu kadar nobran. Size bu cesareti kim veriyor? Kandil mi veriyor? İmralı mı veriyor?
Kürt halkı Türk halkıyla beraber bu coğrafyada ortak bir kaderi var etmiştir. Ortak bir geleceği var etme peşindedir.
Kabul etmiyoruz bu raporu. Bu rapor bir ihanet raporudur.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Partimizin adı zikredildi, ee, İYİ Partili Hatip tarafından. Ee, her şeyden önce raporumuz kamuoyuna açık bir rapor. Herkes girip okuyabilir. Dolayısıyla orada yürüttüğümüz tartışmalar aslında Türkiye'nin önümüzdeki dönem demokratikleşmesi adına e, ve barışın kalıcı olması adına bir tartışmadır. Bütün partiler raporlarını yazıp kamuoyuyla paylaşıyorlar. Keşke İYİ Parti'nin de bir raporu olsaydı ve onların da Türkiye'nin demokrasisine, barışın kalıcılaşmasına dair ne düşündüklerini öğrenebilseydik. Fakat Hatip konuşmasında istismarla, ihanetle bizleri suçladı. Bin yıldır bu coğrafyada asla ihanete başvurmamış bir halkı, bir e, toplumu böyle bir suçlayıcı dille yaklaşmalarını kabul etmiyoruz. Kürt halkı, Türk halkıyla beraber bu coğrafyada
Buyurun, devam edin.
bu coğrafyada ortak bir kaderi var etmiştir, ortak bir geleceği var etme peşindedir. Azerbaycan'dan örnek verdiler bin dokuz yüz yirmiden. Evet, önemli bir örnektir ama ben kendilerine başka bir örneği hatırlatmak isterim. O da Erzurum Kongresi'dir, Sivas Kongresi'dir. O kurucu aklın nasıl yapılandığına dair bu kongreleri de eğer e, okuyup öğrenirlerse bence kendileri için de hayırlı bir iş yaparlar.
Teşekkür ederiz. Sayın Çömez, buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. Hatibimizin özellikle eleştirdiği konu terördür. Dolayısıyla lütfen onun vermiş olduğu mesajları başka bir mecraya çekmeyin. DEM Parti'nin raporu elimde, satır satır okudum. O raporunuzda bir tek satıra dahi katılmıyoruz. Katılmıyoruz. İstediğin dilde gönder, hepsini okurum ama sen buraya ne yazdığını çık millete söyle. Anayasanın giriş kısmı değişsin. Anayasa bir iki üç dört değişsin, altmış altı değişsin, kırk iki değişsin, yüz yirmi yedi değişsin. Biz bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz. Bunları kabul etmeme hakkımız ve selahiyetimiz vardır. Sakın ola bizi, bizi Kürtlerle karşı karşıya getirmeyin. Bizim itiraz ettiğimiz bu ülkede bölücü terör örgütüdür. O örgütün başındaki alçak elli bin kişinin katilidir ve hiçbir zaman bu devletle eşitlenmeyecektir. Parlamentoyu onun ayağına götürmek yanlıştır. Bizim
Tamamlayın.
Sen yazdığını anlamamışsın, okuduğunu anlamamışsın diyemezsin sen bana. Sen benim neyi okuyup neyi okumadığımı da bilemezsin Sayın Temelli. Bu kadar üstenci, bu kadar nobran. Size bu cesareti kim veriyor? Kandil mi veriyor? İmralı mı veriyor? Arkanızdaki emperyal irade mi veriyor? Allah aşkına bir kendinize gelin. Hiçbir eleştiriye tahammülünüz yok. Hiçbir itiraza tahammülünüz yok. Hiçbir eleştiriye tahammül gösteremeyecek kadar nobran bir üslup içerisinde. Kabul etmiyoruz bu raporu. Bu rapor bir ihanet raporudur. Siz bunu istediğiniz şekilde yorumlayın. İstediğiniz şekilde yorumlayın. Bizim gözümüzde, bizim gözümüzde hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Öte yandan, öte yandan bizim düşüncelerimizden haberiniz yok. Zahmet edip okumaz, okumaya bile kalkmamışsınız. Bir saniye arkadaşlar. Lütfen açın okuyun. Biz demokrasi, insan hakları, özgürlük, hukukun üstünlüğü ne düşünüyoruz açıp bakın. Çünkü o kadar ön yargılısınız ki, o kadar kendi benliğinize kapılmışsınız ki.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Aliye Coşar. Buyurun.